Sürekli artan kapasitesiyle pet ve plastik geri dönüşümde sektöre yön veren Türkiye ve Avrupa'nın en büyük entegre compound plastik fabrikasıyız. Afyonkarahisar'ın Sinanpaşa ilçesinde 60 bin metrekaresi kapalı, 110 bin metrekare alan üzerinde yaklaşık 500 kişiye istihdam sağlayan fabrikamızda elde edilen ürünleri hem yurt içi pazarına hem de başta Avrupa ve Orta Doğu olmak üzere pek çok dünya ülkelerine ihraç etmekteyiz. Bu kapsamda Türkiye ve Avrupa'da geri dönüşüm sektöründe birinci olmanın haklı gururunu yaşamakta ve ülke ekonomisine de katkıda bulunmaktayız. Türkiye'deki toplama ayırma tesislerinden satın alınan ve yurt dışından ithal edilen pet ve plastik ambalaj malzemelerini pet, DOTP, PP ve HDPE compound işletmelerimizde kullanılan son teknolojiyle seçme, kırma, yıkama ve özel üretimle geri dönüştürerek ambalaj sektörü başta olmak üzere 100'e yakın farklı sektöre ham madde sağlamaktayız. Ayrıca sıfır atık politikasını ilke edinen fabrikamızda bölgenin en büyük ATY işletmesini kurarak ham maddeden geriye kalan atıkları enerji sektöründe kullanılmak üzere dönüştürerek ilkleri gerçekleştirmekteyiz. Fabrikamıza gelen pet ve plastik ambalaj malzemelerinin alanında en iyi cihazlarla donatılmış laboratuvarlarımızda giriş, kalite, kontrol aşamasından sevkiyata kadar analiz ederek sektöre nitelikli ürün kazandırmaktayız. Deneyimli teknik kadromuz ve alanında uzman birimlerimizle kurulduğu günden bugüne kadar kalitemizden ödün vermeden kapasitemizi ve sürekliliğimizi arttırarak geri dönüşüm sektöründe lokomotif olmaya devam etmekteyiz. Faaliyet gösterdiğimiz alanda topluma karşı sorumluluklarının bilincinde hareket etmeyi temel prensip olarak kabul etmekteyiz. Nesillere çevre bilincini aşılamak için etkinlikler düzenlemekte, çevre bilincinin yeni nesillere aktarılması gerekliliği konusu üzerinde önemli durmaktayız. Temiz ve sağlıklı bir çevre için duyarlılığı arttırarak geçmişten aldığımız güçle geleceğe yürüyor, her geçen gün arttırdığımız kapasitemizle müşteri memnuniyetini ve sürdürülebilirliği esas alarak büyümeye devam ediyoruz.